Teknofest artık bir kültür. Türkiye'de gençliğin çok ilgisini çeken bir kültüre dönüştü. Üretmek isteyen, ülkesine, ailesine ve kendisine katkı sağlamak isteyen bütün gençler bu Teknofest ekosisteminin bir paydaşı oluyor. Anadolu Ajansı olarak bu organizasyonun medya iletişim alanında ortağıyız. Bundan dolayı çok mutluyum. Teknofest kültürünü tüm Türkiye'ye yaymak sadece Türkiye değil kardeş coğrafyalara ve tüm dünyaya yaymak bizim misyonlarımızdan bir tanesi. Yarının büyük mühendisleri, yazılımcıları, yapay zeka uzmanları işte bu Teknofest'ten yetişecek ve yarınların dünyasına Teknofest gençleri bir şekilde şekil verecek. O yüzden dünyanın şekil verdiği değil, dünyaya şekil veren gençler. Teknofest'te olacak. Bunu paydaşı olmaktan çok mutluyuz.